Hangisinde yazım yanlışı yoktur? Yoktur sorusu olacak. Dün akşamki toplantı, bakın akşamki toplantı önündeki ismi belirtiyor. Daki deki şeklinde de olur bu. Akşamki toplantı, penceredeki arkadaşlar çiçek, yoldaki ağaç, sınıftaki öğretmen dediğimizde sıfat yapan ki'dir. Bitişik yazılacak. Yanlışlık var. Sen de biliyorsun cevabı diyor. Sen biliyorsun cevabı dediğimde anlam bozulmaz. Demek ki bu bağlaç ayrı yazılması lazım. Bunda da yanlışlık var. Neden eve gelmiyorsun diyor. Buradaki mi soru edatı değil arkadaşlar. Buradaki mi olumsuzluk eki. Mema olumsuzluk eki yordan dolayı daralmaya uğramış. Yani mi soru edatı değil. Buradaki mema olumsuzluk eki. Dolayısıyla mi soru edatı normalde ayrı yazılırdı ama bu mema olumsuzluk eki olduğu için bu bitişik yazılacak. Arkadaşlar gel gelme deki mema. Demek ki bunda da yanlışlık var. Buradaki olumsuzluk eki. Biliyorsunuz ki paragrafı her gün çözmeliyiz. Biliyorsunuz ki ki bağlaç ayrı yazılmış. Bu doğru. Bunda herhangi bir problem yok. Her gün ayrı yazılmış. Doğru. Seninkini kullanmama izin verir misin diyor. Ha, buradaki misin arkadaşlar soru edatı işte bu. Ve mi soru edatı her zaman nasıl yazılır? Kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Diğer eklerle bitişik yazılır. Kendinden önceki sözcükle ayrı yazılması gerektiği için bu da yanlış. Bu seçenek de yanlış. O zaman hangisine yazım yanlışı yoktur? Doğru cevap D şıkkı.